Bu akşam, bu akşam yemekten kalkarken Ali Bey hepsine arkadaşların selam dedi. Bak sen de dahilsin bunu, anladın mı?
Sağ ol.
Her gün tenkit ettiğin halde. İşte fark burada.
Her gün mü? Haftada iki gün baba yapma.
Ya neyse işte.
Abi yeter iki gün, bana her gün abi.
Her gün diyor. Doğru söylüyor.
Abi abi yedi yıldır abi yok yedi yıl mı?
Ya,
Yani <laughs> niye ben bunu sana söylüyorum?
Telegol kaç yıl oldu?
adam şunu dememiş yani, Gökmen hariç herkese
Ben?
He
selam dememiş.
Katiyen
dememiş.
Ha.
herkese selam dedi.
Keşke deseydi ya.
Niye?
E dememiş de.
Niye?
Aa.
Keşke deseydi ya.
Ha niye desin ki abi?
Abi ne desin?
Yazık ya o taraftara yazık be. yedi
Ya boş ver sen
Bunun
senedir
Ya sen bırak.
abi.
taraftarla ne
yazıyorlar be.
Ya ben insanı sana tarif ediyorum.
alakası var abi? Adamın saygısını, beni de karımla beraber gördü.
Söylediği lafı söylüyorum ya. Ah.
Ayağa kalktı, yanıma geldi. Ee, bana şimdi bir aramıza bir gerginlik olacak sandım. Adam bilakis bana müthiş bir ev sahipliği yaptı.
Ne kadar ne kadar önemli bir şey. Aynı şey.
Fark budur işte.
Bir buçuk saat,
Bak bir şey bir dakika.
İnsanlık farkı.
Mecbur, mecbur, mecbur.
bir buçuk saat Abdullah Kiğılı ve Akif Üstündağ'ı bekletti.
Sana bir şey şimdi Selim abi.
Bana ve eşime bir buçuk saat hiç de yani gereği yoktu.
Ali Koç şu anda mecburen herkese iyi davranmak
Selim abi. Selim abi.
Bu benim anlattığım bir yıl,
zorunda.
Aman ya
Hikaye
bir yıl önceki.
yapma Gökmen'cim.
bırak ya. Hadi ya.
Allah aşkına yapma ya.
Selim abi.
Şu lafına bak bir şey rica edeceğim sen.
Evet, ne var abi?
Etme abiciğim.
Evet.
Sen her akşam tenkit ediyorsun. Her akşam
O ayrı, o
Her
bir şey
ayrı. Tabii.
akşam değil, haftada iki
söylüyorsan.
Bak.
akşam.
E, daha ne olsun, iki akşam beraberiz zaten.
Zaten yedi gün yapsak yedi gün edecek.
He.
E, yedi gün edeceksin.
Yedi gün için.
Tamam, olur, devam ederim yani.
Bu adam sana selam yolluyor. Sen de böyle cevap verirsen çok ayıp
Devam ederim.
Çok
Selim abi,
edersin.
ayıp tabii bence de.
Selim abi.
Bu konuda haklı.
Şampiyonlar, bak Şampiyonlar Ligi finali. Serhat Ulueren, ben, sevgili eşi oturuyoruz. Doğru mu? Bir masa var. Bak yemin ediyorum. Cafer'in falan var. Final yapıyor. Monaco kura seçimleri vardı ya. Servet Bey'in şeyiyle bu tarafa aldık. Gittik hep birlikte. Bak Ali Bey ta ilerideydi. Hatırlıyor musun? Cafer'in falan oradaydı. Bak Ali Koç kalktı. Bak sana bir dakika.
Ondan dolayı mı kulvar değiştirdin, Fenerli oldun ha?
Bir dakika. Ya abi ben niye
Ya
Bir dakika adam
kullandım?
niye Fenerli?
Ben abi şu olayı anlatayım abi.
bitirsin lafını ya. Hemen girme bir dakika ya.
He. Kalktı oradan. Bak. Kalktı oradan. Direkt bizim masaya geldi. Bak. Masalar var. Geldi. Ben şöyle oturuyorum. Önce Şerife'ye doğru merhaba dedi. Serhat Ulueren'e geldi. Yanlışsa düzelt abiciğim, doğru değil mi?
Doğru bir şey.
He, hayır söyle abi, sustun.
Düzeltiyorum işte. Doğru anlattığım için düzeltmiyorum.
He. Merhaba dedi Serhat'cığım. Konuştular, ayaküstü sohbet. Şer Şerife'yle sohbet ettik. Sonra bana dedi nasılsınız dedi. İşte falan filan sohbetimizi yaptık ve döndü gitti. Bak çok önemli bir şey. Ta oradan Cafer'in yanından bizim masaya geldi.
Abi bana bu akşam söylediğini söylüyorum ya.
Ya bunları da konuşalım abi yani. Eleştirelim o ayrı. Eleştirelim bu ayrı.
Gidiyorum programa, çok affedersiniz, kalkma mecburiyetinde kaldım efendim dedim. Çocuklara dedi, herkese selamlar programda dedi.
E tamam, Allah razı olsun. Sağ ol baş.
Bak bu kadar açık net söylüyorum.
Seni Dursun Özbek iki kere arıyorsun, telefonunu açmıyor.
Ya söyleyebilirdi.
Biz senin adına.
Bak kötü insan olsa ne derdi bana? Ben sana söyleyeyim. Bırak o Gökmen'i ya derdi. Öyle bir laf hayatımda duymadım ya.
Ha bir şey daha söyleyeceğim.
Ben başkana mesela geçmiş olsun dedim. Bana cevap bile vermedi.
Bak bir şey daha konuşacağım.
Kendi bilir.
Ben burada ha. Sayın Ahmet Nur Çebi'ye biraz uçtu kaçtı o gün. Kafam bozuktu biliyorsun. Fener, o olaylar falan vardı, Beşiktaş'ı falan. Biraz şey konuştum yani. Ben de sonra üzüldüm. Sonra beni başkan aradı falan filan. Sonra bir cenazede karşılaştık. Bak abi bu medeniyettir. Bana kırgın, bana kırgın haklı olarak ağır konuştum burada.
Tabii tabii tabii.
Baba haklarından falan bahsedince o da üzülmüş. Cenazede gittim. Başkanım nasıl dedim. Öpüştük. Sağ ol Adnancığım dedi. Sohbet ettik. Ayaküstü iki dakika ayrıldık. Bu medeniyet abi.
Tabii canım.
Ben böyle insanları seviyorum abi.
Doğru mu?
Doğru abi, doğru.
Sen efsane Gökmen Özdenak'a sonra dön. İki gün sonra dön. Gökmen'cim beni aramışsın. Sevgili Gökmen'cim. Buyur de iki merhaba de. Gökmen abi de mutlu et abi. Oranın efsane oyuncusu bu. Ne diyeyim abi ya?
On kere, on kere, on kere ararsan, ararsa, e,
Sen böyle savunuyorsun ama o normal karşılıyor.
He.
ararsın da geri dönmez, o zaman tamam. İki kere yani.
E sen on sefer söyledin bana da onun için söyle.
Tamam Gökmen. Tamam Gökmen abi.
Yok baba, o iki, iki tane. Ya gidip de hani iki tane deyip de tenkit etmek yani ayıp.
Ya neyse.
Ya Gökmen Özdenak'ın, Selim Soydan'ın telefonunu açmamak, yani sizler çünkü zamanın en ünlü, en popüler, en saygıdeğer oyuncularıydınız.
Tabii tabii.
Ee, açmamak bence o kişinin ayıbıdır.
Olmaz.
Siz e, hal hatır sormak için veya haber almak için ararsınız. Eğer onlar açmayıp geri dönmüyorlarsa o onların ayıbıdır. Ben bugün mesela Ertuğrul Doğan'a mesaj attım.
Tamam.
Bir numara istedim, hemen döndü.
Dün de döndü sana.
Kibarlık, insanlık bunu zaten gerektirir.
Bak dün de döndü sana.
O da benden bir şey istese ben de Ertuğrul Doğan'a yardımcı olmak isterim.
Hamdi Akın'a da yazdın. Evet. Abdullah Kavukçu'ya da yazdın, döndü sana.
Döndü tabii.
Hepsi dönüyor.
Aynen söylediğini söylüyorum. Osimhen'i aldın, büyük iş başardın.
He bak. Büyük al.
Şu anda taraftarın yıldızsın.
He.
Serhat'cığım dedi.
Tamam.
Yarın öbür gün kaleci alamayayım. Bu taraftar beni topa koyar dedi.
E doğru söylemiş.
Heh.
<laughs> Doğrusu mu?
Ve koymaya başladılar dedi.
Başta da.
Heh. O arada da Ederson olmuyordu.
Var.
Bu iş böyledir abi.
Evet.
Bugün başarılıysan, yıldızsın.
Doğru, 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 doğru. Doğru abi, doğru.
Yarın Uğurcan iki tane hatalı gol yese Frankfurt maçında. Vay sen işte Ederson'u kaçırdın, bu adamı mı aldın? Yazıklar olsun sana Kavukçu. O da biliyor bunu.
O da bilir.
Topun kaderi bu.
Yani bu iş böyle bir
Ya
Oy, o
iş abi.
Erden, Erden Timur nerede abi?
oyuncunun kaderi bu.
Galatasaraylıların taptığı, taraftarın yere göğe sığdıramadığı, başkanın onayladığı. Bugün Erden Timur nerede? Bana söyleyin. Türk futbolunda çıktı. Galatasaray'ı iki kere Fenerbahçe'yi durdurdu taktikleriyle, çok akıllı bir adam. Yaptığı sistemle. Yanlış demeyin bunu. Doğru bir şey bu. Yalan mı?
Doğru.
Ligi bitirmeyiz dedi falan dedi filan dedi. Şu var dedi bu dedi.
Evet.
Galatasaray iki tane şampiyonluğu aldı. O Erden Timur şimdi nerede?